Hiçbir hastama işte şunu kullan, bununla iyileşeceksin diyemiyorum. Aktar bunu nasıl söyler onu da çok merak ediyorum. Zararsız bitkidir, zararsızdır diye bir olay yok. Bitki de zararlı olabiliyor, insanı öldürebiliyor.
Uzmanlara bakarsaksa bu işi hiç yapmamamız lazım.
Hastalıklardan korunmanın formülü herkes için bir ayrı oluyor. Kış geldi ve çattı. Haliyle aktarlarda da bir yoğunluk oluşmaya başladı.
Kışın kış çayları hemen hemen hepsi tüketiliyor. Özellikle ada çayı, papatya, kuşburnu, hibisküs, ıhlamur, soğuk algınlığı, grip, nezle, öksürük gibi hastalıklara çok iyi, bağışıklık sistemini arttırıyor. Bunun yanında zahterdir, zencefildir. İşte limon üzerine sıkıp bu şekilde tüketmek yani normal soğuk algınlığına çok faydalıdır. Yani inşallah kış boyunca hasta olmazsınız.
Hastaların kimisi soğuk algınlığından kurtulmak için uzmanları tercih ederken kimisi ise aktarcıların yolunu tutuyor. Bunun nedeni ise uzmanların ve aktarcıların aynı fikirde olmaması.
Tek bir bitki de insana zarar verebilir. İki karışım da zarar verebilir, üç de zarar verebilir. Çok basit bir şey söyleyeyim. Sarımsak mutfağımızda sürekli kullandığımız bir gıda çeşidi. Sarımsağın kan sulandırıcı özelliği var. Aspirin de çok yaygın kullanılıyor. İkisini birlikte kullandığımızda aşırı bir kanama durumu ortaya çıkabiliyor. Onun için zararsız diye bir şey yok yani. İşte sarımsağı aspirinle kullandığımız zaman kanama riskini çok arttırıyor. Hani bir gün belki işte basit bir soğuk algınlığı diye geçiştirebiliriz ama o grip dediğimiz, nezle dediğimiz hastalıkların da çok ciddi yan tesirleri olabiliyor. Örneğin gripten sonra sinüzit olabiliyor, orta kulak iltihabı olabiliyor, zatürre olabiliyor. Aktarla tedaviye devam edersek bu hastalıkların tedavisinde geç kalmış olabiliriz.
Eczaneye gitmektense aktarlara gidip böyle biraz bitki alsanız, kış çayları dediğimiz papatyadır, hatmi çiçeğidir, bu tür şeyleri alsanız hem şifalıdır hem etkilidir. Bazı uzmanlar örneğin bir tanesi çıkmış diyor ki mesela ıhlamur, altın otu bunlar zayıflama içindir. Ben 30 senedir bu işi yapıyorum. İlk defa duyuyorum bu altın otundan ıhlamurun zayıflama içi olduğunu. Şimdi bugün uzmanın deyip 3 çeşitten fazlası zarardır. Neye dayanaraktan söylüyor?
Peki en fazla kaç çeşidi karıştırmaları gerekiyor?
Yani şimdi burada bazı doktorların, bu işin doktorları diye, duayenler diye piyasaya çıkanlar 3-5 çeşit diyor ama yani uyumlu olduğu zaman 20 çeşite kadar gider o. Ama biz de şimdiye kadar yani 20 çeşidi karıştırdık da şu bana zarar verdi diyenden de karşılaşmadık. Neticede bizimki deneysel bir tecrübe. Hani Deneme yanılma yönteminden bulunmuş bir tecrübe. Onlara da saygımız sonsuz.